Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çözmek için Karekök Yayınları'nın bu sene çıkarmış olduğu AYT Fen Bilimleri denemesinden gazlarla ilgili güzel bir soru seçtim. Hatta güzel az kalır mükemmel bir soru demek istiyorum arkadaşlar. Neden? Şimdi gazlar başlı başına öğrenciler için zor bir konu olmuştur. Fakat buradaki soru hem gaz hem de denge içeren ikisinin birleşimi bir soru tipi arkadaşlar. İsterseniz bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle sürtünmesiz pistonlu bir kabımız var. İçerisinde de şöyle arkadaşlar PCl5 ısı aldığı zaman PCl3 artı Cl2'ye dönüşüyormuş. Ve sistem dengedeymiş. Kaba diyor ki belli bir miktar helyum gazı ilave ediliyor. Buna göre yargılardan hangisi doğrudur? Şimdi adım adım gidelim arkadaşlar. İlk önce diyelim ki dışarıdaki basınç P eşittir 1 atm olduğunu düşünelim. Biz içeriye helyum gazı gönderdiğimiz zaman arkadaşlar piston ne olacaktır? Piston yukarıya kalkacaktır. Şimdi buradaki olayı inceleyelim. İçeriye gaz gönderdiğimiz için kabın hacmi ne oldu arkadaşlar? Arttı. Hacmin artması aynı zamanda derişimin azalması anlamına gelir. Şimdi bu elimizde bir veri olarak dursun. Bir de şöyle bakalım arkadaşlar. Denge tepkimesi olduğu için bir de şunu şu şekilde yazalım. Şöyle 3 tane maddemiz dengede olduğunu düşünelim şu an. Şöyle etki yapılmadan önce şu PCl5 olsun. Şu PCl3 olsun. Şu da Cl2'miz olsun. Arkadaşlar sisteme gaz eklediği zaman helyum gazı pistonun yukarı kaymasıyla hacim artıyor dedik. Derişim azalıyor dedik. O yüzden arkadaşlar bu etki yapıldığında her üç gazın birden arkadaşlar derişimi ne olacak? Azalacaktır. Şöyle bir etki gözlemlenir. Şöyle de şurayı da uzatalım. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Arkadaşlar bu kabın içerisinde normalde ilk başta 3 tane gaz vardı. Ve basınç neydi? 1 atm'ydi. İçerideki basınç dışarıdaki basınca eşit oluyordu arkadaşlar. Pistonlu kaplarda. Şimdi artık helyum da içeriye eklendiği zaman artık 4 tane gazın basıncı arkadaşlar bu sefer 1 atm oldu.
O zaman biz şunu diyebilir miyiz? Artık 3 tane gazın basıncı ilk duruma göre daha azdır. Yani dengedeki sistemin basıncı düştü arkadaşlar. Basınç düştü. Peki dengedeki sisteme bir etki yaptığımızda tam bunun zıttını yapıyordu. Peki sistemin basıncı düştüyse basıncı arttırmak için arkadaşlar sistem mol sayısının büyük olduğu tarafa doğru hareket eder. Basıncı arttırma amacıyla. O zaman sistem sağa doğru gidecektir arkadaşlar. Sağa doğru gidilirse PCl3'ün derişimi zamanla artacaktır. Ama ilk duruma oranla hacmini arttırdığımız için ilk durumki derişime gelemeyecek. Cl2 derişimi artacak artacak ama ilk durumdaki derişime bu da ulaşamayacak arkadaşlar. Cl5 zaten derişimi azalmıştı. Sistemin sağa gitmesiyle derişim daha da düşecek arkadaşlar aşağıya doğru. Şimdi bütün verilerimizi yazdık, değerlendirdik. Şimdi öncüllerimize geçelim. Gazların kısmi basınçları değişmez diyor. Arkadaşlar içeride artık 4 tane gaz var. Toplam bizim <clears throat> 3 tane gazımızın arkadaşlar basıncı düşüyor demiştir. O yüzden değişmez demesi yanlış olur. Fosfor triklorürünün derişimi artar diyor. Bir baktık arkadaşlar şuna. Efendim ilk duruma göre derişim nedir arkadaşlar? Düşmüştür. Artar demesi bu da yanlış olur arkadaşlar. Cl2'nin mol sayısı azalır demiş. Arkadaşlar sistem sağa doğru gidiyor burada. Sistem sağa doğru gidiyor. Mol sayısında artış gerçekleşir. Azalış demesi yanlış. Hocam buradakiyle karıştırmayın aman. Burada arkadaşlar PCl3'ün derişimi artıyor artıyor ama ilk duruma göre aynı olmuyordu. Bir alt düşük oluyordu. Bu derişim. Ama burada neden bahsediyor bize? Mol sayısından bahsediyor. Zaten bu fosfor triklorür belli bir miktar vardı. Sadece hacimden dolayı derişimi düşmüştü. Mol sayısında herhangi bir değişiklik yoktu. Sistemin sağa doğru yürümesiyle mol sayısı artmıştır o yüzden. Arkadaşlar bir de E seçeneğine bakalım. Denge girenler yönüne kayar diyor. Hayır, denge ürünler yönüne kayar. Bu seçeneğimiz de yanlış. Doğru seçeneğimiz Denizli olur. Denizli'de ne diyor arkadaşlar? Denge kesinin bütün maddelerin derişimleri azalır. Evet arkadaşlar, bütün maddelerin derişimi ne oldu arkadaşlar? İlk duruma göre azalmıştır. O yüzden cevabımız Denizli. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle sizlerle beraber yani sınava yakın, ufuk açıcı, hakikaten güzel sorular seçip çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. İzleyen yaklaşık %35'i abone henüz olmadı arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize başarılar. Kolay gelsin arkadaşlar.